Dünyanın rütbelerine talip ol, olma dedi. Yani manevi rütbelere talip ol. Şimdi bunu deyince e, o zaman siyaset falan yapma anlamı da çıkabilir. Halbuki öyle demedi. Yani onu da konuştuğumuz için ben açıkça söylüyorum. Öyle değil. Yani dünyayı bil de ona göre yap. Tabii çünkü bu işi de birileri yürütecek. Yani bir millet adına bir milli enayi lazımdır. Çünkü o çıkacak. Ondan sonra millete hizmetinde bir yolu vardır. Tabii ki yapılacak. Onu doğru yap. Ama diyor oradaki mesaj şu. Güçlü olursanız alkışlarlar. Düşerseniz taşlarlar. Ee, hakimseniz, yani gücünüz var, hükmetme imkanınız varsa e, tören yaparlar, alkışlarlar. Hükmetme imkanınız ortadan kalktıysa taşlarlar. Yani bu dünyanın usulüdür. Gidişatı budur. Şimdi tabii biz e, bunları dikkate alarak e, yola çıkıyoruz. E, hiç ki, hiçbir toplumu idealize etmenin de bir anlamı yoktur. Üç aşağı beş yukarı ne yazık ki böyledir. E, keşke herkes tek olan Allah'a e, boyun eğse de hepimizi var edene teslim olsa da hak eğer bir yerdeyse bütün şeyleri, mülahazaları bir tarafa bırakarak güce, kudrete falana, çünkü güç kudret yalnızca Allah'ın, ama keşke güce teslim olanlar, güce boyun eğenler o en güçlüyü te- teşhis etse de ona boyun eğse mesele kalmaz tabii ki. Ama ne yazık ki e, güce karşı, yani beşeri güce karşı, maddi güce karşı biraz daha fazla zaaf gösteriyor toplumlar. Ee,